Alien evreni artık çok daha geniş ve karmaşık. Özellikle Alien Romulus filminin ardından serinin bu büyüleyici dünyasında korku ve bilim kurgu unsurları bir araya gelerek eşsiz bir hikaye yaratıyor. Romulus filmiyle birlikte gelen yeniliklerle bu zaman çizelgesini en baştan ele alalım. Hadi başlayalım. Her şey mühendislerin dünyaya gelişiyle başladı. Bu kadim uzaylı ırkı dünyada yaşam başlatmak için kendi D N A'larını feda ettiler. Prometheus filminde gördüğümüz bu sahne insanlığın kökenlerine dair yepyeni bir kapı araladı. yirmi birinci yüzyılın sonları. İnsanoğlu uzaya merak salmaya başlar. Peter Weyland, devasa bir şirket olan Weyland Corporation'ı kurar ve uzay keşiflerine öncülük eder. Bu şirket gelecekte başımıza ne dertler açacağını daha o zamanlardan belli eder. Yıl iki bin seksen dokuz. Elizabeth Shaw ve Charlie Holloway İskoçya'da bir mağarada insanlığın kökenine dair ipuçları bulur. Bu bulgular bir dizi yıldız sistemini işaret eder. Tabii ki bu keşif Weyland Corporation için bulunmaz bir nimet olur ve bir uzay görevi için düğmeye basılır. iki bin doksan bir iki bin doksan üç yılları Prometheus görevi. Prometheus gemisi L V iki yüz yirmi üç gezegenine doğru yola çıkar. Burada mühendislerin terk edilmiş tesislerinde siyah sıvı adı verilen gizemli bir biyolojik silahla karşılaşılır. Android David'in insanlık üzerindeki oyunları Prometheus ekibini hızla felakete sürükler. Sonunda Elizabeth Shaw ve David hayatta kalmayı başarır ve mühendislerin ana vatanına doğru yol alırlar. Yıl iki bin yüz dört Covenant görevi. Koloni gemisi Covenant yeni bir dünya arayışıyla Origae altıya giderken Prometheus'un enkazından gelen bir sinyali takip eder. Burada David'in gizli planlarını ve Xenomorph yaratıkları üzerinde yaptığı deneyleri keşfederiz. Covenant ekibi David'in dehşet verici yaratımlarına karşı hayatta kalma mücadelesi verirken Xenomorph türünün kökenleri de daha da netleşir. Yıl iki bin yüz yirmi iki. Nostromo adlı uzay gemisi L V dört yüz yirmi altıdan gelen gizemli bir sinyali araştırmaya gider. Xenomorph tehlikesi burada tam anlamıyla başlar. Ripley'in gemide verdiği hayatta kalma mücadelesi korku dolu anlarla doludur. Ripley sonunda yaratığı uzaya fırlatarak gemiden kurtulmayı başarır.
iki bin yüz yetmiş dokuz. elli yedi yıl sonra Ripley, kriyojenik uykusundan uyanır ve kendini başka bir tehlikenin içinde bulur. L V dört yüz yirmi altıdaki Hadley's Hope kolonisi Xenomorph'lar tarafından istila edilmiştir. Ripley bu sefer bir grup deniz piyadesiyle geri döner ve kolonide büyük bir savaşa girer. Xenomorph kraliçesiyle olan destansı mücadelesi serinin unutulmaz anlarından biridir. iki bin yüz yetmiş dokuz. Ripley ceza gezegeni Fiorina yüz altmış bire zorunlu iniş yapar. Burada yeni bir Xenomorph tehdidi ortaya çıkar. Ama asıl şok edici gelişme Ripley'in içinde bir Xenomorph kraliçesi embriyosunun olduğunun anlaşılmasıdır. Bu nedenle Ripley kendini feda ederek embriyo ile birlikte ölmeyi seçer. iki bin üç yüz yetmiş dokuz. iki yüz yıl sonra Ripley'in klonlanmasıyla tekrar Xenomorph'ların dünyasına dönüyoruz. Klonlanmış Ripley hem insan hem de Xenomorph özellikleri taşıyor. Weyland Yutani şirketinin yerini alan bilim insanları Xenomorph'ları silah olarak kullanmak için yeni deneyler yaparken kaos bir kez daha patlak verir. Ve şimdi Alien Romulus filmiyle serinin en yeni sayfasını açıyoruz. Romulus insan kolonilerinin bulunduğu bir uzak gezegende geçiyor. Burada yeni ve daha gelişmiş Xenomorph türleriyle karşılaşıyoruz. Romulus, gezegendeki kolonicilerin hayatta kalma mücadelesini ve Xenomorph tehdidini bir kez daha zirveye taşıyor. Bu sefer Xenomorph'ların bilinmeyen bir kaynağa doğru evrimleştiğini görüyoruz ve bu hikayeye yepyeni bir boyut kazandırıyor. Romulus ile Alien evreni bir kez daha genişliyor. Yeni tehditler, bilinmeyen düşmanlar ve tabii ki de uzayın karanlık köşelerinde hala bizi bekleyen gizemler. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.